محمد أشرف الأعراب والعجم، محمد خير من يمشي على قدمي. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. An İbn Ömer radıyallahu teala anhuma izâ du'iye ahaduhum ilel velimeti felyetiha. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kâlen Nebi aleyhissalatu vesselam. İbn Ömer radıyallahu anhuma'dan rivayet edilen bir hadis-i şerif Efendimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyuruyor arkadaşlar. İzâ du'iye ahadukum, sizden birisi davet olunduğu zaman ilel velimeti, velimeye, felyetiha, ona icabet etsin, ona gitsin. Arkadaşlar velime e, düğün daveti demektir. Diğer davetlere de velime denmektedir. Bazı e, davetlere de velime kullanılmaktadır. Ama asıl olan e, düğün daveti, düğün yemeğine velime denilir. Bu e, buna davet olunduğunuz zaman icabet ediniz buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Tabi burada e, ulemanın farklı görüşleri vardır. Mezhepler arasında farklı görüşler vardır. Bu velimeye, e, düğün davetine, düğün yemeğine icabet farzdır diyenler, İmam Şafii'nin asah olan fetvasına göre farzdır diyenler e, öyle e, öyle demişlerdir. Yani farzdır demişlerdir. İmam Şafii'nin asah fetvası böyledir. E, Hanefi uleması ise bize göre ise sünnettir. Fakat icabet etmek gerekmektedir. E, bir zaruret olur ise, ki zaruretler hastalık gibi veyahut da başka bir önemli bir iş gibi veyahut da işte e, çalgı çengi olacağına dair bir haber gibi, bunlara o zaman icabet etmekten e, düşer. Hatta e, eğer çalgı çengi olacaksa gidilmemelidir. E, fakat eğer orada e, nasihat edilir, o çalgı çenginin e, kaldırılmasına vesile olunabilir ise o zaman icabet etmek daha hayırlı olacaktır. Yani kişi durumuna göre hareket eder. Eğer o e, Allah'ın istemediği, haram kılmış olduğu bir şeyler veyahut da gerek görmüş olduğu şeyler var ise de onları kaldırabilecek kuvvette ise, sözü dinlenecekse gidip onları kaldırması daha eftaldir. Hanefi fıkhına göre de böyledir.
Ama e, yok eğer e, bu haramlara da kendisi de düşecek ise, kadın erkek bir arada e, işte <clears throat> açılıp saçılacaksa kadınlar bu şekildeki bir davete gitmeyebilir, gitmemelidir. Hatta günah kazanacaksa gitmemelidir. Yani sevap kazanacağım derken oradan günahtan e, kaçınma konusunda zafiyete düşmemelidir. Bunun dışında arkadaşlar işte e, vaciptir diyenler var. Velimenin e, e, icabetine vaciptir diyenler var. E, diğer e, Hanbeli ulemasının farklı görüşleri var. Bu konuda e, farklı görüşler söylenmektedir. Yani e, tabii biz şu, şu an Hanefi olduğumuza göre sünnettir ama icabet etmek lazımdır. E, bu velimenin ne zaman verileceğine dair de farklı görüşler vardır. Zifaftan hemen sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Zeynep annemizle evlenmesinde zifaftan hemen sonra velime vermiştir. Yani düğün daveti vermiştir. Düğün yemeğe ikram etmiştir. Ona binaen zifaftan sonradır diyenler var. Zifaftan hemen öncedir diyenler var. Böyle olabilir diyenler var. Nikah akdi yapılırken yapılacağı zaman söyleyenler var. Veyahut da daha sonradan da yapılabilir diyenler var. Bu konuda işte bizim örfümüz Türkiye'de yerleşmiş olan, daha çok diğer İslam memleketlerinde de daha çok duyduğumuza göre hemen işte düğün gecesi yani zifaf olmadan önceki günün gününde yapılmaktadır. Böyle bir davet aynı zamanda nikahın ilanıdır. Biliyorsunuz nikah iki icap ve kabul ile beraber iki şahidin huzurunda icab, icab ve kabul ile beraber akdedilmektedir. Fakat bunu duyurmak lazımdır. Yani kişi kendi aralarında böyle gizli gizli yapmamalıdır. Velime de bunun duyurulması demektir. Yani bir düğün yemeği verildiği zaman artık biz falanca hanımla evleniyoruz e, diye bunu e, yaymak manasına gelmektedir. Onun için burada büyük hikmetler vardır. İnsanların o kimseler hakkında yanlış e, şeylere tevessül etmemesi açısından, yanlış e, hatta iftiraya maruz kalmamaları açısından bir ilandır, ilamdır. E, biz evleniyoruz demektir. Onun için e, güzel bir adettir, güzel bir e, şeydir. E, oruçlu olan kimsenin veli, velimeye yani e, düğün davetine gitmesi, gitmemesi meselesinde de e, eğer <clears throat> oruçlu olsa bile e, eğer e, gücenecekse e, düğün sahibi yine de gitmelidir.
Eğer e, o tuttuğu oruç farz olan bir oruçsa o zaman tabi yememelidir. Ama nafile bir oruç ise eğer düğün sahibi gücenecek durumda ise bozmalıdır. E, ama yok düğün sahibi anlayışla karşılayacaksa bozmayabilir. Ama eftal olan bozmasıdır. Böyle bir davete icabet etmek o düğün sahibini de memnun edecektir. Onun yemesi e, elbette memnun edecektir. Ama yemeyecek olsa bile yine de gitmelidir. Orada dua etmelidir. Oruçlu ağızla beraber dua etmelidir ve hatta oranın manevi havasından istifade etmelidir. Ee, daha da e, bu konuda konuşulabilir ama Mevlamız Zülcelal Hazretlerimiz hepimize <clears throat> çok da konuşamıyorum arkadaşlar. Hepimize hayırlar versin, hayırlar ihsan eylesin. Çoluk çocuklarımızın velimelerini, düğün davetlerini e, yapabilmeyi, e, kendi gözümüzde görebilmeyi, evlatlarımızı e, yerlerine yerleştirebilmeyi, e, eğer e, aranızda, aramızda işte e, evli olmayanlar var ise de onların da evliliklerini e, yapabilmesini Mevla Teala hepimize nasip eylesin. Rabbimiz düğünlerimizi mübarek eylesin, mübarek kılsın. E, çok hayırlı işlere vesile eylesin. İslamiyet'i yaşamaya vesile kılsın. Birbirine güzel bir aile olup e, güzel nesiller yetiştirmelerine vesile olsun. Rabbimiz hepimizi affeylesin, mağfiret eylesin. Rabbimiz razı olduğu kulların arasına hepimizi ilhak eyleyip cennetine hepimizi dahil eylesin diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.